Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için şahane bir tarifle geldim. Böyle airfryer'da inanın o kadar lezzetli bir brokoli yaptım ki bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Sizlere böyle son halini gösterip abartısız lezzetiyle hemen yapım aşamasına geçiyorum arkadaşlar. İlk önce böyle bir iki gün üzerinden geçen brokolim birazcık sararmış ama siz daha tazesini kullanın. Yarım brokoli, iki adet patates, iki adet havucu güzelce uzunlamasına böyle dilimledim. Üzerine kekik, nane, tuz ve pul biber kullandım. Böyle cips tadında olsun diye ekstra baharat kullanmadım. Daha sonra sıvı yağla güzelce harmanlayacağım arkadaşlar. Sıvı yağ bütün baharatların birbirine geçmesini sağlıyor. Hemen bir kaşık yardımıyla ya da benim gibi böyle altı üstü çevire çevire güzelce baharatların ve yağın her tarafına gelmesini sağlayalım arkadaşlar. Şimdi bütün hepsini iyice karıştırdıktan sonra artık hazır sebzeli karışımım ve ben airfryer'ın içerisine gönderiyorum arkadaşlar. Airfryer'ın alt haznesine bir adet yağlı kağıt koydum. Dilerseniz koymayabilirsiniz. Ben birazcık haznesi temiz kalsın diye koyuyorum. Üzerine karıştırmış olduğum sebzeyi güzelce koydum. Daha sonra airfryer'ın içerisine göndereceğim arkadaşlar. Airfryer'ın içerisinde manuel ayarda pişireceğim. yüz seksen derecede yirmi beş dakika pişiriyorum. yirmi beş dakikanın sonucunda şahane bir çıtırlı oluyor gerçekten. Çok güzel bir şekilde pişmişti. Patates birazcık benim için pişmesi az geldi. Bu yüzden airfryer'ın içerisindeki brokoliyi aldım. Daha sonra patatesi iki yüz derecede beş dakika on dakika kadar tekrardan kızarttım arkadaşlar. E, istenilen kıvama geldikten sonra hemen onu da airfryer'ın içerisinde alıyorum. Daha doğrusu brokoliyi ilk etapta koyuyorum birazcık ısınsın diye. Eğer sıcaksa koymanıza gerek yok zaten. Beraber bir iki dakika daha e, airfryer'ın içerisinde tutuyorum. Sonra servis aşaması hemen. O kadar lezzetli olmuştu ki gerçekten abartmıyorum. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Sizler videomun bu kısmını izlerken ben de videomun sonuna geliyorum. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Videomu izlediyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz hemen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.